B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Fenerbahçe deplasmanda Alanyaspor karşısında yeni transferi Talisca'nın da atmış olduğu golle iki sıfır önde. Bışar'la devre arasındayız. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Adet olduğu üzere başlarken herkesten yayınımıza like atmanızı ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum güzel insanlar.
Bışar, nasıl buldun Fenerbahçe'yi? Yenilenmiş Fenerbahçe iki sıfır önde Alanyaspor gibi zor bir deplasmanda. Ee, Szymański'nin atmış olduğu gol bir sıfır ve Talisca'nın çok güzel bir kafa golü var. Sanki Beşiktaş günlerinden esintilerle atmış olduğu bir goldü.
Ya şimdi birincisi şunu söylemek lazım. Fenerbahçe'de baktığın zaman aslında bir kere talihsiz bir sakatlık. Yani bu Fenerbahçe'de geçen sene sakatlık sorunları had safhadaydı. Hatta Ertuğrul Karanlık'ı değiştirdiler. Ee, ardından yeni bir sağlık ekibi geldi dendi. Her şey çok güzel ama yani eldeki beş stoperin altı stoperin beşi sakatlanıyorsa bence burada hak, hakikaten sorulması gereken önemli sorular var. Yani bunun bir sebebi var ve o ne? O bulunmalı muhakkak. Çünkü bu kadar olmaz. Çağlar sakat, Yusuf sakat, Djiku sakat, e, yeni aldığın Diego Carlos sakat ve şimdi Becao da sakat. beş stoperin sakat. Elinde bir orijin stoper e, şu anda Skriniar kaldı. Şimdi yine baktığın zaman e, ya Fenerbahçe'nin oynadığı oyun anlamında ya bir geçiş hücumu planlıyorlar. Oldukça geriye çekilip kapanıyorlar. E, bizim şu anki ortadaki tablomuz doğru. Talisca ve Dzeko birlikte oynuyor. E, Talisca En-Nesyri'nin tarzını gerçekleştirmeye çalışıyor. Yani onun gibi, onun pozisyonunda oynuyor. Nitekim onun gibi kafa golü de buldu. Fenerbahçe golleri giderken ağırlıklı olarak çok hızlı şekilde hücuma gitmesi sebebiyle sonuca gidiyor. Yani kısa paslar ama bu pasları çok hızlı yapıyorlar. Yine çıkarken ilk golde e, hakikaten Oğuz Aydın bence Fenerbahçe adına sahada ne yaptığını e, iyi bilen yegane oyunculardan bir tanesi. Gerçekten çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe için. Nitekim bunun dışında Avrupa Ligi'nde yazılmaması da bence bir o kadar düşündürücü. Talisca tamam belki skor buldu ama hani e, Talisca Oğuz Aydın kadar oyunun bütününde hem ofansta hem defansta etkiliydi diyemem. Yani Oğuz Aydın hakikaten ilk yarıda Fenerbahçe anlamında bence maçın yıldızıydı.
Ee, yine e, Fenerbahçe ikinci golde de çok hızlı paslarla bir anda çıktı. O Dzeko hakikaten orta sahayla hücum anlamındaki bağlantı oyununu muazzam yapıyor. Kostić içeriye ortaladı. E, Talisca hakikaten bu kadar boşta kalırsa günün sonunda golü bulacaktı. Öyle de oldu. Bir pozisyon var. Zannediyorum ki hoca orada sarı verdi ama Skriniar dirsekle vurdu gibi geldi bana. Maç sonu te- e, devamına bakarız. İkinci pozisyon yine ikinci golde Kostić topla çıkarken acaba çizgi çekildi mi çek- çekilmedi mi? Offside var mı yok mu? Onu ben tam anlayamadım. Hızlıca geçti. Ee, yani tekrarına bakmak lazım. İyi bakmak lazım. Acaba offside var mıydı diye de kendi kendime sordum. Benim açımdan net olmamakla beraber bir Skriniar'ın dirsek vuruşu var mı yok mu tam net görünmüyor. Bir de ikinci golde Kostić offside'da mı değil mi? Bunu görmek, anlamak, belirginleştirmek isterim. Alanyaspor açısından da bakarsak yani bir takım hakikaten Fenerbahçe takımı atletizm açısından çok çok geride. Ama Alanyaspor bu kadar geride atletizm olan bir takıma nasıl karşılık veremiyor? Gerçekten içler acısı bir durum. Ya sanki Alanyasporlu forvetlerin kare tuşunu elinden almışlar gibi yani PlayStation tabiriyle. Yani kare eski PES'çiler için kare, sonra FIFA'cılar için yuvarlak diyeyim artık.
Fenerbahçe'nin ilk golüne kadar Alanya'nın şutu yoktu.
Abi işte Alanyaspor bir yerde golü bulacak.
Sıfırdı.
Muhakkak golü de bulacaktır. Onu söyleyeyim ben size. Ama hani mesele o ki ilk, ilk, ikinci golü yemeden bulsaydı. Yani çok korkak oynuyorlar. Çok tedbirli oynuyorlar. Çok cesaretten uzaklar. E böyle oldukça da Fenerbahçe gibi takım e, geçiş hücumu yani şunu şunlarla geçiş hücumu yapmak ne kadar sağlıklıdır ben emin değilim. Hani Dzeko, Tadic, Talisca. Bunlar çok geçiş hücumuna uygun takım oyuncuları değil. Hani bir kenarda Kostić, bir kenarda Oğuz, ben okeyim. Ya da Maximin Oğuz, buna okeyim. Ama hani e, merkezde Tadic, Talisca ve Dzeko üçlüsünün ileri uçta olduğu oyunun geçiş hücumu biraz bana açıkçası ürkütücü gelir. Fakat Fenerbahçe kısa paslaşmalarla bunu başarmış oldu. Bunu da Alanya'nın aslında ne kadar e, biraz ürkekliğini de e, söyleyebilirim. Yani Alanya hakikaten Alanya açısından durum içler acısı bir durum. Onu söyleyelim. Ve hani böyle giderse nereye doğru evrilir? Alanya muhakkak yine gol bulacaktır ama Fenerbahçe'nin önde o kadar çok kaliteli ayakları var ki. Talisca'dır, Tadic'tir, Dzeko'dur. Her an Fenerbahçe golü bulacak gibi hissettiriyor zaten oyun içerisinde de.
Ya ben Ahmet Hoca'ya dedim ki hocam dedim Fenerbahçe dedim ilk golü atarsa bu Alanya'nın oyunu oyun değil. Bunlar açılır, Fenerbahçe maçı dört sıfır, beş sıfıra kadar kazanır, görkemli dedi, bir galibiyet alır dedim. Ee, Amrabat'ı nasıl buldun Bışar? Belki Skriniar, Amrabat, Levent bu üçlü antrenmanda dahi yan yana oynamamıştır geldiği zamandan beri.
Evet.
E, Amrabat şöyle de bir şey var yalnız Amrabat'ın. Çok önemli bir müdahalede bulundu. Golü atıyordu az daha Fatih. Orada bir kendini öne attı. E, bir tutulma, tutukluk yaşadı Alanyasporlu futbolcular. Fatih özellikle o pozisyon için söyleyebilirim. Günün sonunda Amrabat oyuna girdi ve işi de e, üzerine düşeni de layıkıyla yapıyor gibi duruyor. E, yani ama Alanyaspor çok ürkek. Yani Alanyaspor takımı Fenerbahçe'nin güncel durumunu belirlemek için ne kadar kıstastır ben ona emin olamıyorum açıkçası. Ee, eğer hani Alanyaspor böyle de devam ederse de çok zor işi. Yani geçiş yapmaya çalışıyorlar. Ben anlıyorum. Ama golü yedikten sonra da Fenerbahçe'ye karşı artık geçiş yapmanın bir anlamı yok. Fenerbahçe'ye karşı ürkmeden, korkmadan baskı kuracak. Tıpkı Rize gibi, evveli Göztepe gibi. Başka yolu yok. İç sahada oynuyorsun. iki sıfır geridesin. Yani eğer Alanya böyle devam ederse biraz önce senin tabirin çok doğru. Fenerbahçe dördü beşi çok rahat bulur. Çünkü yani e, Fener topu sana bırakıyor. Sen topu Fener'e bırakıyorsun. Fener topu sana bırakıyor. Sen topu Fener'e bırakıyorsun. Fener böyle gelir gelir. Senin çıktığın bir iki hücumda atar gider. Ve çok hani yetenekli ve bitirici oyuncular. İşte bir pas Kostic'e, Kostić içeriye bir muz orta, Talisca gol. Yani altı yedi saniye içerisinde golü bulan özel, özel oyuncuları var Fenerbahçe'nin.
Kostic'in, Kostic'in ortası şahane geldi. Ya Osimhen'in Osimhen'in istediği Osimhen'in istediği ortalar bunlar.
Yani tabii.
Verin Osimhen'e, açın böyle orta, gol atsın Galatasaray'da.
Şimdi Samet, Osimhen'in istediği ortalar bunlar. Onun dışında Oğuz Aydın'ın yani golde olan önce topu alıyor, Tadic'e veriyor. Ardından Tadic gerçekten öldürücü bir şekilde yine e, Talisca'ya veriyor. Talisca kötü vuruyor. Seken top Oğuz'a geliyor. Ya o Oğuz orada o kadar sakin bir şekilde e bak öyle bir pas veriyor ki içeri orta falan açmıyor.
İp gibi veriyor topu.
Szymański'nin ayağına hadi gol at diyor. Hani sana skorer değil falan diyorlar.
O pas değil, asist zaten. Direkt asist oldu.
Al da al da dört bininci golü sen al falan. Hani sen de bir bu çorbada bir tuzun olsun. Sen de bu başarıya bir katıl diyor falan hani böyle. Hakikaten tebrik etmek lazım Oğuz Aydın'ı. Çok aklı başında, ne yaptığını çok iyi bilerek oynuyor. Çok özel bir oyuncu. Yani orta saha anlamında da Fenerbahçe'nin Fred Szymański ikilisinin ben çok yumuşak kalacağını düşünüyorum. Ben hocanın yerinde olsam, tamam Szymański belki daha koşuyor basıyor ama ben hocanın yerinde olsam orada İsmail Fred'i tercih ederim. Biraz daha konforlu geçer benim için her şey. Daha rahat olurum diye düşünüyorum.
Ama Alanyaspor iş, yani o hani gelmediği için, gelemediği için genelde e, sıkıntı olarak olmuyor Fenerbahçe kalesinde. Bu arada arkadaşlar dört bin iki yüz kişiyiz. Lütfen yayına like atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olun. Yak dört yüz on beş Fenerbahçe gol atıyor ama hiç futbol oynamıyor. İlginç demiş. Engin Kostić on birinci dakikada
Çok doğru. Fenerbahçe işte bu da bu da çok özür dilerim Samet. Bu da Fenerbahçe'nin ne kadar yetenekli oyuncuları olduğunu gösteriyor. Yani Fenerbahçe'de oyun anlamında bir güç yok ama oyuncu anlamında çok önemli güçler var.
Hmm. Engin, Kostic on birinci dakikada sarı kart görmeliydi. Hakem takdir haklarını Fenerbahçe'den yana kullanıyor. Alanya bu futbolda Süper Lig'de oynamayı hak etmiyor demiş. Ee, Ramazan Aydın,
Oradaki tokat konusunda haklı arkadaşımız. Bir tokat var bence orada. Orada Kostic bence sarı görmeliydi.
Ramazan Aydın üzgün gördüm sizi. Yaşasın Fenerbahçe demiş. Kodlama Üstadı Fenerbahçe Galatasaray'a karşı böyle oynarsa çok gol yer demiş.
Asla. Bu- Buna katılıyorum. Ben de maç oynanırken Galatasaray maçını hayal ettim. Yani Galatasaraylılar tabii korkak olmayacaktır Fenerbahçe'ye karşı. Dolayısıyla e, ama Fener de o gün bu konsantrasyonda olmaz. Yani o günkü o Fener'in oyuncuları da aynı şekilde büyük, hani oyuncular da büyük maça başka çıkarlar açıkçası.
Fener, Fenerbahçe herhalde oynayacak stoper de kalmayacak Galatasaray maçına kadar işte. E, elde bir herhalde Skriniar kaldı. Tek stoper. O gözüküyor yani. Sağlam stoper.
Yani iş, stoperler noktasında işler iyi gitmiyor Fenerbahçe'de. E, umarım sağlıklı kalır. Skriniar'ın da bu arada sarısı var. Eğer olur da ikinci sarıyı görürse e, yani gelecek hafta Fenerbahçe stopersiz çıkacak gibi duruyor.
Var. Bir transfer daha gelir mi? Transfer dönemi daha devam ediyor ayın on üçüne kadar. Daha dört gün daha var. Belki Fenerbahçe bir stoper daha alabilir yani bu dönemde. Sakatlıkların
Çağlar'ın durumuna göre bir stoper alabilir ya da Serdar Aziz'i geri çağırabilirler emaneten. Yani Samet'i gönderdiklerine şu an çok pişmanlardır.
mi?
Ona eminim. Ama çok ciddi bir problem var.
Ozay Sunay Yıldız
Yani böyle bir böyle böyle hani yani iki yıldır ya stoper sakatlanmaz Samet. Forvet sakatlanır, sağ açık sakatlanır ama stoper sakatlanmaz bu kadar sık. Ya bir takımın beş stoperi sakatlanmamalı.
ya bir de e, darbeye bağlı bir sakatlanma da değil. Bir bildiğin direkt arka adele çekti. Ya büyük ihtimal e, hani bir buçuk iki ay olmaz Çağlar yani. Hani öyle gözüküyor en az. E, Ozay Sunay Yıldız Alanyalı futbolcular terlemedi bile.
İnşallah öyle olmaz ama öyle görünüyor.
Bu nasıl maçı? Bu nasıl bir maç? Bu lig artık izlenmez demiş. Okzo Futbol Bışar saçların büyük Hilmi gibi yakışmış demiş. Emre Öztürk Bışar ne üzüldün ilk yarı skoruna?
<laughs>
Ee, anası babası ölünce bu kadar üzülmeyen insanlar var memlekette. Hakemi de çok zorlama. Hiçbir şey yok ilk yarıda. İlk yarı temiz demiş.
Yani daha başka var mı Süper Chat?
Yok. Daha başka süper chat yok. Bakalım kaç dakikamız olmuş. Ha, daha dakikamız e, var.
Emre Emre ben ben kabul etmiyorum üzülme mevzusunu.
Devam.
Ee, yani Fenerbahçe'nin ben galip gelmesinden mutlu olurum.
Ve yedekleri getirelim ekrana.
Bir bakalım kimler var bugün yedeklerde.
Ertuğrul, Engincan, Osayi, Amrabat oyuna girdi zaten. İsmail, Mert Hakan, İrfan Can, Cengiz, Maxim'in, Cenk. Fenerbahçe iki sıfır önde ve herhangi bir oyuncu değişikliğine ihtiyacı var mı şu anda? Yok sanki. İyi gidiyor işler.
Ya bu arada hoca baya baya üçlüde karar kılmış durumda ve üç dört bir iki devam ediyor. Böyle de gidecek gibi duruyor. Talisca'yı da kenara atmadı. Yani acaba şöyle oynar mı diye düşünüyordum ben. Tadic bir kenarda, Talisca bir kenarda, e, Dzeko ileri uçta üç dört üç oynar mı diye düşünüyordum. Hayır. Baya baya hoca üç dört bir iki. Yani Edin Dzeko ve En-Nesyri bir arada. Arkalarında muhtemelen Talisca olacak. Sağ kanat bek Oğuz. Avrupa'da bu değişip Mert Müldür olacaktır ya da Osayi olacaktır. Sol kanat bek Kostić belli ki. Ortada Amrabat Fred oynayacak gibi duruyor. Skriniar, Diego Carlos ve Djiku ya da Çağlar'dan bir tanesiyle hoca ilk on biri de oturtturdu. E, sistemi de oturtturdu. Ama oyun anlamında Fenerbahçe'nin bir şeyler vermesi lazım. Fenerbahçe epeydir iyi oynamıyor. Bugün de dersem ki Fenerbahçe güçlü bir oyun ortaya koydu, ben bunu diyemiyorum. İşte bu bence büyük bir sıkıntı. Ama çok yetenekli oyuncuları var. Çıkıp atıyorlar, atarlar da. Yani Fenerbahçe takımı gol atmakta sıkıntı yaşamaz. Ama rakip takımların Fenerbahçe mesela topla çıkmaya çalışıyor. Topu ilk topu Skriniar'a kullandırmaya çalışıyor Alanya takımı.
Evet.
Doğru da yapıyor. Skriniar'ın da ayakları çok kötü. E, nitekim kötü oyun kuruyor. Orada doğru bir şey yapıyor ama topu aldıktan sonra hücum yapmakta, hücum organizasyonu çok sıkıntılılar. Ne içeri orta yapacak oyuncuları var. İçeri Balkovic zaman zaman orta yapıyor. Bir de hep sol kenarı kullandılar. Enteresandır. Sağ kanattan neredeyse hiç gelmediler.
Hiç gelmediler. Sıfır.
Balkovic birkaç kere Ba- Balko, Ba- Balkovic birkaç kere orta yaptı. Ama içeride o fizikte oyuncu yok. Son anda bir yine Yusuf Özdemir yanlış hatırlamıyorsam dokun, sağdan gelen ortaya dokunsa gol olabilirdi. Ama çok zor. Ya Fenerbahçe açısından da baktığımız zaman iki gol dışında etkili bir oyun var mı? Yok. Bir sesler varsa verelim bir ekrana arkadaşlar. Ben merak ediyorum Fenerbahçe'nin mesela e, rakip ceza sahası topla buluşması ne? Gol beklentisi ne?
beş. beş kere topla buluşmuş, iki gol atmış Fenerbahçe.
Mesela Alanya'nın ya enteresan işte. Ya Alanya'da yedi kere buluşmuş.
Topla oynaması yüzde kırk sekiz. Alanya'yı bir kere bulmuş.
Çok düşük. Çok çok düşük. Yani normalde şunların en az on on ikiyi bulması lazım.
Yani pozisyon anlamında çok fakir bir maç.
Ya en az on on ikiyi bulması lazım. Hani hakikaten çok ciddi anlamda ee, böyle sıkıntılı bir oyun var. Bir süper chat daha var Samet, onu oku istersen.
B T V aslında ulusal bir kanal olabilirdi. Takip eden çok Fenerli vardı ama Gökhan Dinç gibi maaşlı Fenerbahçe düşmanı çıkarınca o şansı kaybettin demiş Emre Öztürk.
Sevgili Emre, Fenerbahçe düşmanı değil Gökhan abi. Beşiktaşlı. Ama Fenerbahçelilerin bayıldığı, çok sevdiği, hakikaten çok özel bir Fener, gerçek bir Fenerbahçeli. Hatta Fenerbahçe deyince hani yürüyen Fenerbahçe diyebileceğiniz, Fenerbahçe insan olsa bu kişi olur diyeceğiniz bir Fenerbahçeli B T V ailesinde böyle bize katılmak üzere çok az kaldı. Onu söyleyeyim. Şu seyahatimden hemen sonra geldiğim zaman muhtemelen O kişiyle de başlayacağız. Dolayısıyla B T V her takımın kendini bulacağı bir yuva, bir aile. B T V bizim kanalımız değil. Hep söylüyorum, bu kanal sizin kanalınız. Bu kanalı siz kurdunuz.
Ee, Bışar, söylemek istediğin başka bir şey yoksa artık yayını kapatalım. Yavaştan maça geçelim. Maç başlamak üzere.
Maç başlamak üzere. Ben Fenerbahçe'nin ikinci yarı işinin daha kolay olduğunu düşünüyorum. Ee, güzel bir üç puan oldu.
Ee, maç sonu arkadaşlar hep beraber Sözde Futbol'da görüşmek üzere. Ahmet Çakar da bizde olacak. Maç sonu görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoş.